Mobil Gamer T R'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, evet arkadaşlar, yeniden geldim. Bütün serileri silip atıyorum. Şimdi Minecraft'ta yeniden başlıyoruz. Şimdi Survival diyelim, diyelim. Şuraya Mobil Gamer T R yazalım. Bir de Gamer Gamer büyük Gamer. Şöyle T R yazalım ve oyunumuza girelim. Ee, evet. Şöyle bir yerde doğduk. Bu arada skinim şöyle. Hani şu şeyli olanından var ya, zombili. Onu yaptım. Şimdi zaten temel olarak ağaç keserek başlıyoruz. Pek hızlı koşmayacağım. Biliyorsunuz artık yemek eklendi oyuna. Şu yemek yukarıdaki level eklendi. Bunun için de oyuna yeniden başlamak istedim. Çünkü oyunun yeniliklerini çok beğendim. Ee, şahsen. Vay kuzu, ne yapıyorsun orada ya? Kuzu niye yapıyorsun? Ben şimdi seni keserim. Gel buraya gel. O iki tane varmış. Bir tane daha bulursak geceyi rahatla çıkartırız. Burada da kuzu buldu. Anam kaçma. Anayım kaçma lan. Lan kaçıyor da ha. Tamam, bir tane şurada var. Bir tane de burada var. Gel buraya gel. Gel bak, bir şey yapmayacağım sana. Sadece seni keseceğim. Ve öldüreceğim. Yumruklayacağım. İşte level dediğim şuradaki yeşil çizgi. Gel. Oh arkadaşlar, iyi ya, yatak yapabileceğiz. Yatak yapınca zaten iyi oluyor. Hemen sabah oluyor. Gece zombilere maruz kalmayacağız. Rahatça evimizi falan yapabileceğiz. Bu da iyi bir şey oldu. İlk başta bunları bulmamız. Güzel bir yere denk geldik. Bu arada arkadaşlar, Minecraft videoları konuk oyuncu alabilirim. Hani bir tane, nasıl desem, bu server'a oyuncu alıp oynayabilirim. Ee, mesela Metin diye bir arkadaşım var. Onu alabilirim. Beyhan var, onu alabilirim. O kadar. Alırım yani. O da güzel olur diye düşünüyorum. Videolarım on beş dakika falan olacak. Yani on dakikayı geçireceğim. on dakikayı geçireceğim yani. Bulacak, on dakikayı bulacak. yirmi otuz dakika bilgisayardan çekmek istiyorum. Telefondan henüz o kadar ilerlemeyeceğim. Şöyle kısa kısa videolar çekeceğim. Bölüm bölüm olacak. Bir günde iki üç bölüm atabilirim. Tabii ki sınavlarımın olduğu günler. Kusura bakmayın, çalışmam gerekiyor derslerime. Öyle olacak. Şimdi şu ağaçları keselim.
Şunu da keseyim. O oraya yetişmiyor ki. Neyse şunu da keselim. Bu ağacı şuraya da keselim bakalım. Tamam. Şimdi şu ağacı tepesinden şöyle bir çıkalım. Şuradan şöyle keselim. Ay ay. YouNow'da canlı yayın da veriyoruz arkadaşlar. Aşağıdan YouNow linkimi size veririm. Tabi unutmazsam YouNow linkini veririm. Oradan YouNow'dan canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Şuradan çıkalım. Canlı yayınlarımız çok eğlenceli geçiyor. Canlı yayınlarımızda çeşitli şeyler yapabiliyoruz. Aksat, a, ak, akrast söyleyemedim ha. Yani çok iyi geçiyor. Akrasyonlu. Akrasyon muydu neydi? Böyle bir şey söyleyemedim arkadaşlar. Yani çok iyi geçiyor. İyi arkadaşlıklar kuruyoruz YouNow'da. Gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle güzel ormanlık, denize yakın, su boyuna yakın bir yer mi? Şurası olabilir, bakın ağaçlar da var. Ee, şurası pek iyi değil ama ilerlerde vardır. Koşmayın. Domuz. Seni gidi aşağılık pislik domuz. Seni gidi pislik. Tipe bak ya. Azıcık oyun sesini açalım. Heh, geliyor. Ama çok da oyunun sesini açmıyorum. Abi. Bakın buralarda inekler falan da varmış. Burada ayrıca et yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz. Şimdi şuraya ilerlere falan ev yapmayı düşünüyorum kendime. Hatta şuraya yapayım kendime ev. Bakın burası yani. Tavuk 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 çek. Vuramıyorum ya. Böyle sade bir ev yapacağım. Şimdi evim sade olacak. Sonra evi büyüteceğiz tabii ki de. Hmm. Şimdi çünkü, çünkü şimdilik sade bir ev yap. Oğlum ne yapıyorsunuz lan hepiniz? Sinema mı var? Bunların hepsini tahtaya çevirip bunlardan ev yapacağım.
Hmm, şimdi şuradan üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, hadi on, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. on olmadı galiba, neyse. Buradan çekelim. Hı. Şöyle. Dur bakayım. Hı, tamam. Şimdi tam şöyle ortalardan iki tane kapı olacak şekilde. İki kapı yapacağım çünkü oyunda. Şimdiden yedi dakika olmuş arkadaşlar. bir, üç, ah, bir, iki, bir, iki, üç, hayır. Şöyle, şöyle, aynen. Zaten şuralarda kapılar gelecek. Ee, şimdi şuraları bir, iki, üç şu şekilde yapıp şöyle çekebiliriz. Şuradan bir altmış dörtlük daha vardı. Onu da alıp arkadaşlar videoyu dediğim gibi on dakika yapacağım. Eğer on dakikada bitmezse ikinci bölüme çekeceğim. İkinci bölümü çekeceğim. Ee, on dakika ikinci bölüm içinde yayınlarım. Bugün mü yayınlarım, yarın mı bilmem. Şimdi birinci bölüm bu akşamdan yayınlamaya çalışacağım. Daha ilk akşamdan. Hı, şöyle. İkinci bölümde bu akşam çekeceğim ama yarın mı yayınlarım, bu akşam mı yayınlarım belli değil. Aa, şöyle. Hı. Bir tane crafting table yapalım. Hayır be. Çok yanlış oldu. Of. Crafting table'ı şöyle e, şuraya koyalım. Şuradan iki tane kapı yapıp, oha, altı tane kapı oldu lan. Çekil. Ama ya.
Arkadaşlar çok zaman kayboldu. Aşırı derecede zaman kayboldu. Altı kapı oldu. Zaman kaybı bir de altı kapı, yuh. Yuh ya. Yemin ediyorum dört tane daha. Onları da chest yapıp koyarız. Ben şu kapıları ellemeyeyim de. Şimdi dokuz dakika olmuş. Şunu da şöyle yapıp şu şekilde. Heh. Tamamdır. Şunu da böyle kalsın. Şimdi yukarılarını yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar ikinci bölümde evi tamamlarım. Eğer olmazsa direkt ikinci bölümüne geçerim. on dakika olmuş arkadaşlar şu anda. Şunu da yapayım. sekiz. Tamam. Şimdi videodan çıkıyorum arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.